Baksana. Geçen gece yardım ettiğin için sağ ol. Sen hep böyle yabani misin? Ben anlamadım. Sen hep böyle yabani misin diyorum. İşine bak. Yabanisin işte. Sana teşekkür eden de kabahat. Abi. Nereden? Reşat'tan ya, geliyorum. Var mı bir Haberleri <laughs> iyi değil Seyfi. Niye? Yabanisin işte. Ya kızım işine gitsene ya. Kızım mı? Sen önce adam gibi konuşmasını öğren. Bak tepeme attırma be beni. Atarsa ne olur? Ha? Beni de mi döversin? Ya bela mısın sen ya? Bela senin gibileri deniyor benim gördüğüm kadarıyla. Abi! Salak